Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum dersiniz? Semanur'un avatarını yapıyorum. Yeniliyorum daha doğrusu. Şimdi hemen şuradan Semanur'un avatarına gelelim. Nerede bakalım Semanur. Çok eski bir avatar arkadaşlar. Semanur bununla hiç video çekmedi. Ama onun haberi yok tabii ki de şu an. Ama onun avatarını yeniliyorum. Şimdi ona bir etek tarzı bir şey. Aslında eteği güzel de üstü Hello Kitty olsun üstü. Altı nasıl olur böyle? Çok sırıtır arkadaşlar. Bak böyle sanki güzel. Bu nasıl? Bu pek iyi değil. Ama şu güzel oldu sanki ya. Ama Semanur'a bedava olmasın. Şu paketten olsun. Ayakkabısı yine böyle. Şapkasını tabii ki de benim gibi yapalım. Admin. Ama zaman saçını kesinlikle değiştiriyorum. Ne yapsam bende de o kadar kız saç yok ki. Bir tek bu varmış. Şöyle yapsak. Makyajı hayır, ama yakında değiştirsem çok şey oluyor çünkü. Saçı halledeceğiz. Ayakkabılara geçelim. Ayakkabısı da güzel. Arkasına bakalım. Çanta. Berbat. Anaokulu çocuğu gibi. Şöyle istemiyorum. Şu kalpli nasıl? Çanta alalım mı ki sonra? Yok, çanta almayalım. Şimdi böyle durulacak. <laughs> Nedense bir yere bakıp kaldım. Hemen şuradan Semanur'un saçını yapıyorum. Hemen hadi ya. Amma yavaşsın. Dans edelim. Ya pizzacı ne alaka? Hadi çık. Çık. Allah şükür hızlı yapıyorlar artık şunlara. <sighs> Konförde bitireceğim videoyu ya. O kadar stres. Benim saçımı yap. Bunun saçını yap. Aa, güzelmiş lan. Yaptırabilirmişim. Bak bu da güzelmiş. Ama Semanur konusu. Aman aman şunu yaptırayım desem bin bir. Tövbe estağfurullah. Ya bu fiyatlar ne? Bu ne? Aynı saç, aynı saç. Bu ne? Bak bu güzelmiş, pahalı. Şunu alacağım, şunu. Nerede o?
Şunu almayı düşünüyorum Semanur'a. Güzel durur. Ama hemen şuradan iki dakikaya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ne ya? Haftalık. Şimdi günlüklerden ne yapsam? Şu an ya da yapamayacağım arkadaşlar. Ne yazık ki. Şuradan Sema'nın saçını diğer bölümde yaparız Sema'nın saçını. Şu admin şeyini çıkartmayalım. Kulaklık takalım anlaşılmasın. Ama kulaklık ne ya? Bir tane gözlük taksak mı Sema'nın? Yok. Sema'nın yeni avatarı da böyle. Hemen onunkini de şuraya kaydedelim. Sıra ne videosunda acaba? Sema'nınki de böyle oldu. Şöyle benim fotoğraflarımdan kaydedebilirsiniz o arada bakın arkadaşlar. Lütfen fotoğraf yerinden şey yapabilir misiniz? Biraz da takip edin çünkü fotoğraf yerinden de olması gerek. Büyük bir kalp. Hayır buraya. Burayı bir dürük yaparım seni. <laughs> Evet. Şuradan hemen hemen açıl atılsın bu. Şöyle bakın görebilirsiniz. Halil T V doksan üç yüz doksan. Takip edin bunu buradan. Şimdi görevimiz bitti. Kaç paraymış? Hayır, bunu istemiyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizleri çok çok ama seviyorum. Ve bay bay.